Yerde sıkıştırdı, mayomu aşağı indirmeye kalktı.
Son derece burada bir zulüm var bize karşı. Ve taciz de var.
Benim olmazsan taciz ederim. Burada su topu oynuyor. Çekiyoruz. Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar bu? Ahmet Çakar'ın özellikle beni şu bölgede sıkıştırıp mayomu indirmeye teşebbüs ettiği görüntüleri Su Sporları Genel Müdürlüğü'ne şikayet ediyor. Su sporu yaparken arkadaş başka yerlere girdi. Başka alana da.
Ve Ahmet Çakar geliyor. Bırakın.
Ne yapalım? Kazanmak da var, kaybetmek de var.
Evet. Helal. Helal olsun. Helal olsun. Seni tebrik ediyorum. Ahmet Çakar'a kocaman bir alkış.
Havuza batırıyor.
Ahmet Çakar'ı alkışlıyorlar.
Şuradan bir tane Filipinli kadın yapsın bari.
Yok ulan. Hayır. No. No. Hayır, don't touch me. Don't touch me lan. Tamam hadi git.
Kaptan denen bir adam var orada. Sana ilaç vereyim mi diyor.
İlaç vereyim ne demek ya? Nuri
İlaç, hayır şey ilacı veriyor. Deniz tutmasına karşı.
Çok güzel espriydi bu. Çok güzel.
Aşkım, buradayım aşkım, neredesin aşkım, buradayım aşkım, neredesin aşkım, buradayım aşkım.
Al abi, al abi, al abi, al. Al abi, al abi, al. Amca. Ertan en önde mavilerde, Sinan Engin en önde kırmızılarda. Ahmet Çakar en arkada. Abdülkerim Durmaz en arkada. Sinan Engin çekiyor. Sinan Engin çekiyor. Çizgiye çok yakın Ertan. Ertan çizgiye çok yakın. Ertan çizgiye çok yakın. Kırmızılar 1-0 önde.
Hoca denizde izlemeyi çok seviyorum.
Yapma ya.
İzlemeyi.
Biri doktor biliyor musun?
Ne dedi ya?
Onlarla iç içe olacağız. Hiç düşündünüz mü Ahmet Çakar tatilde ne yapar?
Tamam kafi lan. Kafi.
Ya olmaz.
Kendimi salata gibi hissediyorum ben.
Sinan Engin tatilde spor yapar mı?
Ray ray ray. Ray ray ray. Ver müziği.
Rasim Ozan Kütahyalı tatilini kitap okuyarak mı geçirir?
At alınabilir güzel işte. Yani at sonra fakat sakatlandı mı bitiyor.
Vallahi
Bütün para gidiyor değil mi?
Ya da Abdülkerim Durmaz hala Fenerbahçe'yi mi konuşur? Veya Fenerbahçe'yi mi konuşacak?
Sen bu kültürü nereden edindin? Ben mesela hayatımda sushi yemedim.
Bunların hepsini bu programda göreceğiz.
Adam var mıdır? Adam var mıdır? Vallahi bir şey Türk futbolunda ben de dahil, Sinan da dahil, Apo da, Apo yok. Hiçbirimizin cenaze namazı kılınmaz.
Programda
Bak çekiyor musun? Görüyorsun değil mi?
Her dakika biri geliyor bir şehre çağırıyor ya.
ya Rasim
Ne o şeyler karavanlarda. Vay ayı vay.
ya vay ay. Servisi stüdyonun dışına çıktı.
Rasim ne içtin yine lan?
<laughs> Türkiye'nin.
Öyle olsa konuşmakta zorlanır. Kelimeler diye Levent Kırca gibi konuşmaya başlarsın.
Aynen öyle. Yok yok yok, kesinlikle onu ondan.
Of.
Burada sporcular <laughs>
Vay Rasim. Koçum. Ne yapıyorsun ya? Vay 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 vay. Yüzüyor ne? Görüyor musun Rasim ya? Koçum benim be.